Mükemmel banana bread.
Hem de yapay zeka tarifli.
3 adet Ekvador'dan gelmiş çürümüş muz ve 2 yumurta. Karıştırıyoruz. 100 gram tereyağı, 99 gram da olur. Erimiş tereyağımızı ekliyoruz. Dolmadan biraz karıştıralım. 150 gram esmer şeker, 148 de olur. Karışımımıza döküyoruz. Lups. Vanilya özütü diyor. Vanilya özütüm yok, o yüzden şekerli vanilya kullanacağım. Karbonat diyor. Karbonatım yok, o yüzden karbonat kullanacağım. Biraz tuz. Ekmek olacak sonuçta. 40 gram kakao diyor. Biraz kullandığım kakao vardı ve yenisini açtım. İkisini döksem yeter herhalde. 150 gram una ihtiyacımız varmış. Tam 150 oldu. Mükemmel. Karışımımıza dökelim. Karıştıralım. Çok az kurabiye çikolatası ekleyelim ve karıştıralım. Tamam oldu. Tadalım. Karışım çok lezzetli duruyor. Kalıbımızı tereyağıyla yağlayalım ve kekimizi dökebiliriz. Spatula ile sıyıralım. Ve fırına. Yapay zekalı kekimiz hazır. Hadi kabından çıkartalım. Ups, hemen ters çevirelim. Oh, çok sulu. Ah. Gerçekten brownie gibi bir kıvamı var. İçi gerçekten brownie gibi. Çok güzel dağılıyor. Hadi gelin tadalım. Çok sıcağa benziyor şu anda. Zaten yeni çıktı fırından. Oo, çok iyi. Sıvı gözükmüyor ama gerçekten brownie kıvamında. Ve kakaosu, muzu tarifi mükemmel. Yapay zeka bu işi biliyor. Puanım 10 üzerinden 9.6. Şimdiye kadar yediğim en iyi banana bread.